Aybars kedi acıkmış galiba. Ya kedi acıkmış galiba. Ay ne güzel sevdiriyor size kedi ya. Ay. İsmi ne acaba? Ya da ismi var mı acaba? Dikkatli olun.
Belki bir sokak kedisi. Ne?
Evet, belki de bir sokak kedisi olabilir.
Bunlar da boncuk olsun.
İsmi mi?
Bir kere e, bizim yavrulardan gelişteki bir tane adı boncuktu yavru.
Onun gözleri maviymiştir. O yüzden boncuk koymuşlardır. Bunun gözleri hangi renk acaba?
Şimdi bakalım bakalım. Ay bak dur yapma. Yeşil. Onun adı da e, Galatasaray kedi koyalım.
Yeşil mi? <laughs> Olmaz ki Galatasaray kedi.
Bakalım bakalım hangi renk geldi? Anam. Onun da yeşil. Onun da yeşil.
Aybars senin traktörünle oynamak istiyor bak kedicik.
Gel.
Hadi ver de oynasın bakalım. Gidiyor. Nereye gidiyorsun kedicik? Aybars ellerimizi sabunlayalım hadi gel. Ne oldu Hamza?
Koltuk.
Neden korktunuz?
E, şeyde. Başka şeyde. Anam.
Hayır Hamza, kulaklarını ellemeyin. Zarar verebilir size.
Ah. Kedi götürün.
Hamza kedinin ismine karar verdin mi? İsmi ne oldu?
Ya da biliyor musun? Bakın bakalım gözler hangi renk.
Yeşil dedin ya gözlerin rengine.
Bakalım. Koyu yeşil.
Koyu yeşil. Evet, ne olsun? Zümrüt olsun.
Ne?
Zümrüt. Bir tane böyle zümrüt taşı var Hamza hep.
Ne üzüm.
Onun rengi koyu yeşil.
Ne? Üzüm. Ne yapıyorsun üzüm? Bu, bu. Bu da üzüm. Bir kere şimdi e, gelişteki e, sahipleri böyle e, bu da tutuyordu, kucaklıyordu.
Aybars trak.
Ben böyle
Sen ama onun sahibi değilsin ya, öyle tutma. Sana zarar verebilir Hamza Alp.
biliyorum. Ne?
Sana zarar verebilir. Aybars traktörünü verelim de oynasın. Onun hiç traktörü yokmuş biliyor musun?
Ne?
Hadi sen ver de oynasın bakalım.
Ha?
Al kedicik. Oynuyor mu Aybars?
Ha?
Hadi ver oynasın o zaman.
A. Bak.
Dur dur, elini çek elini çek. Kedi oynadın annem. Ellerini sabunlayalım hadi bakalım. Yürü. Hadi kamerayı sallayın.
Bye bye.
Biz görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.